Hocam benim ağzımda bir koku var galiba. Böyle ikili konuşurken insanlar benden daha uzak duruyorlar. Ya da ben sürekli ağzımı kapatarak konuşmak zorunda kalıyorum. Gülerken ağzımı gösteremiyorum. Kendi kokumdan rahatsız oluyorum gibi problemlerle karşılaşabiliyoruz. Aslında bu sadece dişlerle ilişkili değil. Bazen işte boğazda bir tonsil problemi varsa, bir bademcik problemi varsa olabilir. Ya da bir gastrointestinal problemimiz varsa, bir reflümüz varsa da böyle bir problemle karşı karşıya kalabiliriz. Ama eğer ağız içerisinde sürmemiş bir yirmi yaş dişimiz varsa, etrafında bir diş eti enfeksiyonu varsa ya da temizlenmemiş altı ayda bir diş hekimine ziyaretimizi kaçırdık ve temizlenmemiş bir diş taşımız varsa, dişlerimizin ara yüzeylerinde çürüklerimiz varsa ya da dişlerimizi sadece macun köpürdüğü kadar fırçalıyorsak ve geri kalan aktif fırçalamayı yapamıyorsak işte o zaman da ağız kokusu olabilecektir. Aynen daha önceki konuşmalarımızda da anlattığımız gibi dilin yüzeyinin ve diş etlerinin de ağız ortamındaki mikroorganizmaları barındırması itibariyle temizlenmesi gerektiğini bu vesileyle anlatmış olalım. Ağız bakım ürünlerimizi hatırlayalım. Çok basit. Diş fırçamız var, diş ipimiz var, arayüz fırçamız var ve son zamanlarda teknolojinin gelişmesiyle birlikte ağız duşu cihazlarımız var. Bunlar dişin yüzeyinde herhangi bir birikinti kalmasını engellediği gibi dilin, yanağın, diş etlerinin üzerinde de herhangi bir birikinti kalmasını, kokuyu oluşturabilecek herhangi bir partikülün olmasını engelleyeceği için günlük kullanımda önerebileceğimiz temizlik araçlarımız. Lütfen onlarla da arayı açmayın.